Rüyalarda görülen bazı semboller İslam rüya tabirlerinde uyarı olarak değerlendirilir. Örneklere geçmeden abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Rüyada yılan görmek çoğu zaman gizli bir düşmana, kıskançlığa ya da farkında olunmayan bir tehlikeye işaret eder. Rüyada köpek görmek, kişinin çevresinde güvenilmemesi gereken bir kimse bulunduğunu ya da sadakat konusunda bir sınav yaşanacağını gösterir. Rüyada akrep görmek, dille zarar veren, arkadan konuşan ya da kin besleyen bir kişiye delalet eder. Rüyada fare görmek, küçük ama sürekli rahatsızlık veren bir sorunun büyümeden fark edilmesi gerektiğini anlatır. Bu rüyalar mutlaka kötü bir olay yaşanacağı anlamına gelmez. Ancak kişinin çevresine dikkat etmesi, kimlerle yol yürüdüğünü sorgulaması gerektiğini hatırlatır. Rüyada görülen sembol kadar rüyadaki his de yorum da önemlidir. Peki sen rüyanda hangisini gördün? En güzel rüyalarının kabul olması için videoya abone ol ve videoyu beğen.